Geldin. Yok Karanlık Gece, Şeyma ablan yok. Onlar oradan katılamıyorlar da. Çünkü ellerindeki bilgisayarlar devlete bağlı onlarınkiler. Başka bir şeye giremiyorlar. Ay Esma ne yazdın kızım? Abla sizden dua bek kaza yaptık. Oğlum eşim yoğun bakımda. Onlar için dua edebilir misiniz? Arkadaşımız Esma'nın oğlu ve eşi yoğun bakımdaymış. Arkadaşlar herkesten bir dua istiyorum. Ben de Esma dua ediyorum. Yavrum Şafi ismiyle şifalar versin. Esma'm eşine de yavruna da Allah'ım onların acısını sana yaşatmasın. Canım kızım. Eylül kız olursa senin, erkek olursa Aras mı koyacaksın? Eylül güzel. 6 yaşındasın ama çocukların adını da düşünmüşsün. Kızıl Ejder amin demiş. Allah bütün herkesi kazadan beladan korusun.